Herkese Organik Zeka kanalından merhaba. Bu videoda çok farklı kültürlerde yapılan yeni yıl ritüellerini bir araya getirdik. Bu tarz ritüeller sembolik olarak yeniye geçişi temsil eder ve enerjinizi değiştirir. bir numara Arzunu yak. Listemizdeki ilk ritüel çok basit ama güçlü. Yapmanız gereken tek şey boş bir kağıt parçası, bir adet kalem ve mum almak. Gelecek yıl için dileğinizi yazın. Gerçekten neyi başarmak veya deneyimlemek istiyorsunuz? Aklınıza gelen birçok detayı yazın. Hedefinizi seçerken herhangi bir sınırlama yoktur. Ancak sizin için ne kadar inanılır olursa o kadar hızlı gerçeğe dönüşeceğini unutmayın. Yılbaşı gecesi bu kağıdı yakacağız. Son derece dikkatli olun ve yangın çıkarmaktan kaçınmak için metal bir kap kullanın. Kağıt yanarken dileğinizin zaten yerine getirilmiş olduğunu görselleştirmek için bir dakikanızı ayırın. Mutluluk ve neşe gibi güçlü olumlu duygular uyandırmaya çalışın. Şimdi külleri dışarı saçın ve bırakın mesajı evrene taşısınlar. iki numara on iki üzüm ritüeli. Bunu daha önce hiç duymuş muydunuz? Bu dilek tutma ritüeli dünyanın dört bir yanındaki insanlar arasında özellikle Latin Amerika ve İspanya'da çok popüler. Ritüel çok basit. Yılbaşı akşamı on iki tane üzüm alıyorsunuz. Saat tam gece yarısı olduğunda üzümleri birer birer yemeye, yerken de dilek tutmaya başlıyorsunuz. Her dilek gelecek yılın bir ayına adanmıştır. Ne istediğinizi unutmamak amacıyla daha önceden düşünmenizi tavsiye ederim. Bu yıl bir değişiklik yapıp farklı kültürlerden bir gelenekle yeni yıla girmek güzel bir fikir olabilir. üç numara Defne yaprağıyla Antik Yunan ritüeli. Eski Yunanlılar ve Romalılar defne ağacına değer vermiş ve büyülü yeteneklere sahip olduğunu düşünmüşlerdir. Defne saflığı, ölümsüzlüğü, bağlılığı ve tabii ki zaferi sembolize eder. Bu nedenle tarihteki kahramanlar, şairler ve imparatorlar sıklıkla defne çelengi takarlardı. Eski insanlar defne yapraklarının bize şans, refah, zafer getirebileceğine ve dilekleri yerine getirebileceğine inanıyorlardı. Peki defne yaprağını yılbaşı dileklerimiz için nasıl kullanacağız? Bir defne yaprağı ve bir kalem alın. Dileğinizi yaprağa yazın ve bir süre avuçlarınızın arasında tutun. Hali hazırda tezahür etmiş olan dileğinizi olabildiğince canlı bir şekilde görselleştirmeye çalışın. Şimdi yaprağı bir mum üzerinde dikkatli bir şekilde yakın. Ayrıca bir defne yaprağını cüzdanınıza veya çantanıza koyabilir ve gittiğiniz her yerde yanınızda taşıyabilirsiniz. Size şans getirebilir ve sizi beladan uzak tutabilir.
dört numara. Dileğinizi suya iletin. Masaru Emoto'nun bulguları sayesinde suyun yalnızca cansız bir madde olmadığını biliyoruz. Suyun bir hafızası var, duygularımızı ve enerjimizi iletebilir. Ancak bu gerçek Balkanların mistik toprakları için yeni bir şey değil. Balkanlarda Voditse olarak bilinen, dileklerin gerçekleşmesine yardımcı olduğu bilinen bir ritüel var. Genellikle beş ve altı Ocak arasındaki gece yapılır. O gece gökyüzünün açıldığına ve suyun dileklerimizi evrene iletme gücüne sahip olduğuna inanılır. Her iki durumda da bu ritüel yeni yıl arifesinde yapılabilir. Çünkü değişime olan niyetimiz yeni bir döngünün başlangıcı olarak daha güçlüdür. Ritüel oldukça basit. Küçük bir tencere su ve bir mendile, tercihen beyaz bir mendile ihtiyacınız olacak. Bu suyu varsa bahçeniz, yoksa balkonunuzda bekleteceksiniz. Adınızı söyleyin ve ardından arzunuzu dile getirin. Daha sonra tencere elinizdeyken sessizce bir dakikanızı ayırın ve hayalinizin gerçekleştiğini görselleştirin. Ardından suyu gökyüzünü net bir şekilde yansıtabileceği uygun bir yere koymaya çalışın. Şimdi tencereyi mendille örtün ve suyu bütün gece dışarıda bırakın. Sabah ilk iş suyunuza gidin ve bununla yüzünüzü ve ellerinizi temizleyin. Ondan içebilir, evinizin her yerine serpebilir ve çiçekleri sulayabilirsiniz. İlk on iki güne özel önem verin. Pek çok insan için yeni yılın ilk on iki günü gelecek on iki ayın her birini temsil eder. Birinci gün Ocak ayını, ikinci gün Şubat ayını olacak şekilde. O on iki günü yılın en çok olmasını istediğiniz şeye odaklanarak geçirin. Yeni yıl her zaman yeni bir başlangıç için güzel bir zamandır. Daha anlamlı bir yıl geçirmeniz için hazırladığımız yeni yıl mantralarımızı kullanabilirsiniz. Şimdi mantralarımıza geçelim. Bu yıl istediğim her şeyi elde ettiğim yıl. Tüm yeni yıl kararlarımı kolayca gerçekleştiriyorum. Tüm yeni yıl hedeflerime ulaşmayı hak ediyorum. Hayatımda mucizeler gerçekleştirme yeteneğine sahibim. Bu yıl hayallerimin gerçekleştiği yıl.
Bu yıl bana güzel, ödüllendirici bir hayat getiriyor. Bu yıl istediğim her şeyi elde ettiğim yıl. Tüm yeni yıl kararlarımı kolayca gerçekleştiriyorum. Tüm yeni yıl hedeflerime ulaşmayı hak ediyorum. Hayatımda mucizeler gerçekleştirme yeteneğine sahibim. Bu yıl hayallerimin gerçekleştiği yıl. Bu yıl bana güzel, ödüllendirici bir hayat getiriyor. Bu yıl istediğim her şeyi elde ettiğim yıl. Tüm yeni yıl kararlarımı kolayca gerçekleştiriyorum. Tüm yeni yıl hedeflerime ulaşmayı hak ediyorum. Hayatımda mucizeler gerçekleştirme yeteneğine sahibim. Bu yıl hayallerimin gerçekleştiği yıl. Bu yıl bana güzel, ödüllendirici bir hayat getiriyor. Şimdi yorumlara yeni yıl için bir olumlama cümlesi yazalım. Yeni yıl yeni olasılıklarla geliyor ve bu olasılıklar muhteşem.